Türk televizyon tarihinin en büyük bombası patlıyor. Arka Sokaklar'ın 20. sezonunda her şey değişecek. Rıza Baba'nın ekibine katılan yeni isim, diziyi bambaşka bir boyuta taşıyacak. Bu videoyu sonuna kadar izlemezseniz, gerçekten büyük bir şeyi kaçıracaksınız. Arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? ArkaSokaklar, tam 20 sezon boyunca Türk televizyonunun zirvesinde duruyor. Bu sadece bir dizi değil, bu artık bir kültür haline geldi. Her cuma akşamı milyonlarca insan, Kanal D ekranında Rıza Baba ve ekibiyle buluşuyor. Ve işte o büyük sürpriz karşımızda. Başarılı oyuncu Sarp Levendoğlu, ArkaSokaklar ailesine katılıyor. Peki kim bu Sarp Levendoğlu? Sadece yetenekli bir oyuncu değil, aynı zamanda sportmen kimliğiyle de tanınan bir isim. Levendoğlu'nun canlandıracağı karakter ise tam bir bomba, Barış Bozoğlu, lakabıyla Bozo. Bu sadece sıradan bir polis değil arkadaşlar. Emniyet istihbaratın en özel operasyonlarının vazgeçilmez ismi. Sınır hattındaki gizli operasyonlarda, özel harekat desteğiyle çalışan bir efsane. Bozo'nun hikayesi gerçekten etkileyici. İstanbul'u, ailesini, tüm köklerini geride bırakıp kendini tamamen görevine adamış bir adam. Operasyondan operasyona koşan, hiçbir şeyin onu durduramadığı bir karakter. Ve en ilginç detay. Geçmişindeki travmalardan dolayı hiçbir kadınla köklü bir bağ kurmuyor. Bozo, ekibin en aykırı ismi olacak. Sadece kas gücüyle değil, zekasıyla ve anlık çözüm üretme yeteneğiyle fark yaratacak. Bu karakter, arka sokaklara tamamen yeni bir dinamik katacak. Peki Bozo, Rıza Baba'nın ekibine nasıl entegre olacak? Geçmişindeki sırlar neler? Bu aykırı karakterin diğer ekip üyeleriyle ilişkileri nasıl gelişecek? Tüm bu soruların cevapları için Arka Sokaklar'ın 20. sezonunu kaçırmayın.